Bir döneme damgasını vuran Hayat Bilgisi dizisinin Barbie Gamze'si İpek Erdem yeni imaj değiştirdi. Daha önce kısacık kestirdiği saçlarını bu kez mor renge boyattı. Evinin mutfağında çektiği videoyu paylaşan oyuncu yeni haliyle takipçilerini çok şaşırttı. Bir dönemin ünlü oyuncusu İpek Erdem'in değişimi sosyal medyada büyük yankılar uyandırdı. Hayat Bilgisi'ndeki karakteriyle hafızalara kazanan 36 yaşındaki Erdem, beyazlayan saçlarını 3 numara diye tabir edilen kısalıklarda kestirmişti. Daha önce içsel bir yolculuğa çıkarak saçlarını kestiren ünlü oyuncu imajını yine değiştirdi ve saçlarını boyattı. Erdem'in yeni imajını gören bazı sosyal medya kullanıcıları oyuncunun iyi olmadığını, salgının ona yaramadığı yönünde yorumlar yaptı. Son halini Instagram hesabından paylaşan İpek Erdem geçtiğimiz aylarda şu ifadeleri kullanmıştı. Geçen kış o kadar çok bunu yapmak istiyordum ki üstüne Britney Spears gibi sakın saçlarınızı kestirmeyin gibi şeyler döndü. Ve bir kadının saçlarını bu kadar kestirmesi delirdiğine, sağlıksız olduğuna işaret olarak etiketlendi. Benim de totom yemedi. Tabi bu durumda ve devam eden belirsizlik içinde de yapmak istemedim. Şimdi bu kalıbı kırıp kendimi tam olarak olduğum gibi kabul edip yaşayacak, size de sunacak kadar özgürleştiğim ve tam tersi çok sağlıklı olduğum için mutluyum. Bir ülkede Barbie lakabını almak çok da güzel. Naif, öğretici, hele ki ustam. Hayran olduğum oyuncu Perran Kutman ile güzel etki etmekten dolayı son derece mutlu ve memnunum diyen Erdem bu paylaşımında sözlerini şöyle sürdürmüştü. Şimdi hayatımın, tercihlerimin yolu tamam. Son 15 senede işimi daha iyi yapabilmek için normal çalışmalarıma, yaptığım işlere devam ederek bir taraftan da kendime ve sağlığıma doğru yolculuğuna çıktım. Malum tahmin edersiniz ki 18 yaşında bir ülkede tanınmak ve büyük bir etki yaratmak her halükarda çok sarsıcıydı. Saçımın teline sarı sürmem derken sarışın bir Barbie olmuştum. Bittikten sonra da uzun bir süre uzaklaşmaya çalıştım ve ne yalan söyleyeyim ama uzun zamandır sarışın olmayı seviyor ve bir ülkeye Barbie lakabıyla olmak çok da güzel, naif, öğretici, hele ki ustam, hayran olduğum oyuncu Perran Kutman ile güzel etki etmekten dolayı son derece mutlu ve memnunum. Açıkçası işin şan, şöhret, para, popülerlik kısmı ilgilendirmedi beni. Kendimi bildim bileli beni tek ilgilendiren şey sanat ve işimi iyi yapmak için kafa patlatmak oldu. Hele ki çok kıymetli bir okulda okurken bu karmaşada her zaman önceliği ona verdim. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.